Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Geç de olsa sizlere bayram vlogumu paylaşmak istedim. Uzun bir süreden sonra ilk defa video atıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni hangi gün izliyorsanız o gününüz çok güzel geçsin. Ön konuşmamla hemen sizleri çok fazla sıkmadan vlogumun kalan kısımlarına devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki memlekete gidiyorum. Benden mutlusu inanın ki yok şu anda. Memleketime gidiyorum diyene kadar içim kıpır kıpır çok mutlu olsam da bir taraftan da içim biraz buruk. Çünkü eşimin anneannesi küçük bir kaza geçirdi ve ayak bileğini kırdı. O yüzden ameliyat olacak ve ameliyat için de biz eşimin dayısı ve eşiyle beraber yaklaşık bir hafta önce gittik Kastamonu'ya. Bu arada eşimin anne tarafı da Kastamonu Tosyalı. Biz ilk önce Kastamonu Tosya'ya geçtik. Bir gece orada kaldıktan sonra da ertesi sabah anneannemizin ameliyatı için e, Kastamonu merkeze geçtik. Bu arada nerede biraz yeşillik gördüysem hepsini bu videoya iliştiriveriyorum. Yolları da çektim, sizinle paylaşmak istedim. Bu arada anneannemiz de ameliyatını oldu. Çok şükür durumu da çok iyi. Bundan sonraki zamanda da kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz. Tamam.
Bence sen bunu burada çıkar Melek, çok sıkı.
Videomun kalanına bayramın birinci gününden devam etmek istedim. Buradan takipçilerimin de, abonelerimin de, e, izleyicilerimin de bayramını mübarek olsun. Hepinizin bayramını kutluyorum. Umarım bayramınız çok güzel geçmiştir. Bayramın ilk günü gelinimizin evine kahvaltıya gittik. Ondan sonra da Taşköprü'ye geçeceğiz. Bayram namazları kılındı, kahvaltılar yapıldı. Biz tekrardan Taşköprü'ye gitmek için yola çıktık.
Bizim karınlı.
Kısa geldi bana. Kısa mı biraz?
Ana bacım.
Vekil Bey, beş dakika bana bir Sadık abi biriniz hep yani hepinizin vekalet olarak kesin. Ailecek hepinizin vekili olarak kurbanınızı kesiveriyorum.
Vekil tayin ediyoruz Allah'ın.
Kesim olaylarını hızlıca geçip buraya da çok fazla göstermeden annemle beraber paketliyoruz etlerimizi ve hemen derin dondurucuya kaldırıyoruz. Köyde gezilecek evleri gezdikten sonra da geri evimize geçtik.
Evde yandın mı Sadık? Öyle mi? Soba mı yaktınız?
Tamam. Çok kuma.
Videoyu Instagram için çektiğim için biraz farklı oldu burada ama dedem ve babam bana e, kahvelerimin altına video çekiyorum diye sunum tepsisi yaptılar. Buradan da ikisine de tekrardan çok teşekkür ederim. Gerçekten çok beğendim. Ama şu an köyde bıraktım. Tekrardan paylaşamadım. Birkaç kişi sormuştu tepsiyi. Tepsimi tekrardan güncel bir şekilde sizlerle de paylaşacağım. Zaten sunumun altına da sürekli bir şeyleri paylaşıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Bayramın son günde yeni evlenen arkadaşıma ev görmeye hem de oturmaya, hediyesini vermeye falan filan diyene kadar yanına gittim. Tabii gidene kadar çok fazla yokuş çıktığım için neredeyse ölüyordum. Ee, sizlere de küçük çaplı bir ev turu yaptım. Eline sağlık, çok güzel bir pasta yapmıştı. Video çekiyorum diye ufak bir süsleme yaptık. Arkadaşımdan da izin alarak size güzel bir yeni gelin ev turu yaptım. Balkonun oturma alanını paletlerle kendisi yapmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Videonun kalan kısmında bizim sohbet muhabbet derken günü o şekilde bitirdik.
Çok güzel olmuş.
Videomu da burada bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.
Alerjik şey var, değil mi?